Kanalımıza hoş geldiniz. Winnie, ismini Winnie koyuyorum. Ya da Winnie. Ah, ah, ah. Yine.
Yine.
Uh, no.
Aa, vıcık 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 vıcık. Ah, Winnie, Winnie. Bakın siz diğerler yapacaksınız. Ben de Winnie'yi halledeceğim, tamam mı?
Tamam.
Ha.
Guys, meet Venom. Venom.
Ana Winnie kaçtı.
Months ago.
Aa, Winnie burada. Winnie burada. Ben Winnie'ye saldıracağım. Ay geliyorum hemen. Ama ben yapacaktım ya. Tamam. Şimdi müzik dindirdin. Başla.
Evet, bu Winnie'nin yani Venom'un bir özelliği var.
Winnie.
Gürültü olduğu zaman böyle sersemliyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Evet arkadaşlar. Bakın,
Biz o yüzden müzik seti yaptık Lego'yla.
yani insan, yani insan, değil mi?
Müzik seti yaptık Lego'yla. Onu bağırttırarak o şu an Venom hiçbir şey yapamıyor bize.
Ve de ve de e, böyle titreyince insan.
Evet. İçinde insan var değil mi? Aslında o bir insan.
Aa evet.
Eyvah, bizim seti bozdu.
Evet. Şimdi gidi Winnie. Winnie kötü Winnie. Alt edeceğim seni Winnie. Winnie Winnie Winnie. Güzel Winnie Winnie. Geliyorum.
Yapabileceğiniz en iyi şey bu mu diyor.
Şey var. Şurada bir şey var.
Bize meydan okuyor. Ne oldu? Bir şey oldu.
Ben şuradayım bak.
Göremiyorum ben seni.
Winnie, Winnie tekrar geldi. Olamaz. Aslında ben ona...
O kötü örümcek adam değil mi?
Evet ve kötü insan.
Ve kötü insan. Evet, içinde içinde kötülük var o insanın. İçinde kötülük var. Aa bu, bu bir şey var. Bak buna. Aa bak bir şey yapıyorum ben bunu.
Ben bir şey yapıyorum.
Sen mi yapıyorsun? Ben yapıyorum.
Hayır sen.
Nasıl, ne yapacağım? Benim ona ihtiyacım yok. Şöyle aslında beraber dursak da iki, ikiye bölünmesin şöyle ya.
Benim fazla.
Sen mi bindin?
Evet.
Ben bindim. Patlat onları. Ne? Patlat onları. X'e bas. X'e bas. Ee, ee, bir şey olmuyor. Bunları patlatmayacağız.
Ya ne güzel patlat.
Aa, ateş saçıyorsun. Ateşle öldürsene, bir şeyler yap.
Ya. Ya. Ya birisi beni hiç.
Ne kadar çok adam çıktı ya. Bitmiyorlar. Bir yere mi ateş edeceksin? Venom ateş etsene be.
Ne?
Venom'u falan vurmaya çalışsana bir anda.
Veno, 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 Vini, Vini, Vini.
Winnie, Winnie. Pardon.
Vini ateşlenmiyor.
Öyle mi?
Ya biri beni çekiyor, biri beni atlatıyor. Aa!
Aferin sana.
Yok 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 yok. Yangın beni yaptım. Güzel yangınlar. Canım benim. Keşke yapmasaydım da.
Onlar mı bozdu acaba olayı ama zannetmiyorum. Gazı bitti herhalde.
Ne?
<laughs> Kırdılar herhalde ya. Onlar kırdılar. Belki de.
Evet.
My spider sense again. What is it?
Eee Spider bir şey seziyormuş. Aa bak şuradan çıksana.
Ne? Nerede?
Bak şurada şeyler var bak şurası.
Spider sense again. What is it?
Buradan seçebiliyor, çıkabiliyorsun sen. Sadece sen çıkarsın.
Aa dur dur. Dur durun.
Heh. Aa çıkmıyormuşsun bir şey. Hadi bakalım. Ben de bunları indireyim bu arada. Aferin. Ha şimdi B ile kur on, o Legoları. Lego yap bize. Lego inşa et. İşte böyle. Lego Lego özel sevdim ben. Oo aferin. Bonkmuş ya.
Ah, ah, ah. Ah, ah.
Green Goblin, come on!
No.
Ne oldu? Kaçıyorlar helikopterler herhalde.
Knew I should have picked my anti-goblin heroes. Legolas! Ha! Can you and the other Avengers track him down? I gotta do dishes, homework, explain to my girlfriend why I am always, always leaving her waiting at coffee places. I mean, my life is really hard.
Bölüm bitirmişiz.
Evet, şimdi bugünlük bitirdik. Şimdi sizin Vino, Winnie gördüğünüz gibi bu bölüm e, şimdi başka oyun oynayacağız değil mi?
Sen bilirsin hangi oyunu istersen.
Şimdi de ikinci tura geçelim. Hadi.
Hadi.
Kapatıyorum.
Hangisine basıyoruz?
İzledi, izlediğimiz için teşekkürler.
Okay, sir. We'll get right on.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz.